Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle onuncu sınıf ders kitabı sayfa yüz doksan altıdaki soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumla başlıyorum. Aşağıdaki denklemleri çözmeden köklerinin toplamını ve çarpımını bulunuz diyor. Şimdi biz normalde bunları çözüp x değerleri buluyorduk. Şimdi bize bunları ayrı ayrı köklerini bulmadan diyor. Sadece toplamını ve çarpımını bulmamızı istiyor. Biz bu kökleri, mesela denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bunların toplamını eksi b bölü a'dan buluyoruz. Köklerinin çarpımını ise c bölü a'dan buluyoruz. Direkt hani sayıları tek tek bulmadan toplamını ve çarpımını bu formüllerden bulabiliriz. Şimdi A şıkkında bizim toplamımızı bul dediğinde eksi b bölü a'yı uygularsam b dediğimiz sayı x'in başındaki sayı. Yani ben şu şekilde bir yazayım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemimiz. X'in başındaki b. Burada x'in başında ne var? bir var. O zaman bir de formülden gelen eksi var. Eksi bir bölü a'mız ne? X karenin başındaki sayı, o da bir. O zaman toplamımız kaç olacak? Eksi bir olacak. Peki köklerinin çarpımı ne olur? Onun için de c bölü a'yı kullan diyor. Bakıyorum c sayım eksi on iki. A sayımız birdi. O zaman kökler çarpımımız da kaç olacak? Eksi on iki olacak A şıkkı için. Şimdi B şıkkına geçiyorum. B şıkkında da yine eksi B bölü A'yı uygularsak toplamını bulurken eksi B bölü A. B'miz eksi yedi. Bir de formülden gelen eksi var. Şu şekilde yazdım. A'mız da dört. Eksi ile eksi artıya oldu. yedi bölü dört buluruz. Kökler çarpımını bulurken C bölü A'dan C'miz iki, A'mız dört. iki bölü dörtten o da ne olur? bir bölü iki olur sadeleştirirsek. B şıkkında da yedi bölü dört ve bir bölü iki bulduk. C şıkkına geçiyorum. Hepsinde aynı şekilde eksi B bölü A'yı ve C bölü A'yı uyguluyoruz. Eksi B bölü A'dan. C şıkkımızda B'miz dört. Formülden gelen eksiyi yazdım. Eksi dört. A'mız da eksi üç. Bunları da eksiler bölündüğünde artı dört bölü üçe dönüştü. x bir çarpı x ikinin ise C bölü A'ydı. C'miz iki. A'mız da eksi üç olduğu için eksi iki bölü üç olarak buluruz. dört bölü üçe eksi bölü eksi iki bölü üç bulduk C şıkkını. Ç şıkkına geçiyorum. Ç şıkkında toplamları eksi B bölü A'dan, şu formülden. Bakın Ç şıkkında B'miz x'in başındaki sayı, yani eksi bir. Bizim bir de formülden gelen eksimiz var. A sayımız da üç bölü dört. Bunu da ters çevirip çarparsak ne olur? dört bölü üç olur. Şurası zaten artıya dönüştü. dört bölü üçmüş.
Kökler çarpımı nedir dediği zaman C bölü A demiştik. Bakıyoruz C sayımız yok. Yani sabit terimimiz yok. O zaman C'miz kaçmış? Sıfırmış. A sayımız da üç bölü dört. E sıfırı bir sayıya böldüğümüzde sonuç ne oluyordu? sıfır oluyordu. O zaman kökler çarpımı da sıfır diyoruz. D şıkkına geçiyorum. D şıkkında bakın A'mız, A değerimiz x karenin başındaki eksi bir. B sayımız x'in başındaki sayı eksi m artı bir. C sayımız da sabit terim, yani ne oluyor burada? üç oluyor. Bunları yazdıktan sonra D şıkkı için x bir artı x iki eksi b bölü a'dan yine. Bakın formülden gelen bir eksi var. Bir de b'mizin başında eksi var. iki eksi çarpıştığı zaman ne oldu? Orası artı oldu. Yanında ne var? M artı bir var. Bölü a sayımız kaçtı? Eksi birdi. O zaman burası ne oldu? Şurası artıya dönüştü. Şu eksiyi de yukarıya aldığımda eksi m artı birin karesi, pardon kare değilmiş orası. Eksi m artı bir buluruz. Çarpımına geçiyorum. O da c bölü a demiştik. C sayımız üç. A sayımız da eksi bir bulmuştuk. İkisini de birbirine oranladığımda eksi üç sonucuna ulaşırız. E şıkkına geçiyorum birinci sorunun. Şimdi E şıkkında bir düzenleme yapmam lazım. Çünkü bana ax kare, bx, c gibi üç tane terim lazım. Burada daha fazla var. Şimdi x kareli terimin başında, şunları bir sileyim. X kareli terimde bir sıkıntı yok. X kareli terimin başında iki m var. O zaman a sayımız iki m. Şimdi şuradaki ifadeleri ben toplayabilirim. Bakın bu ifadeyi iki m x kare eksi, eksi x eksi x daha eksi iki x yapar. Bu da bizim b sayımız oluyor. Eksi iki. O zaman b'miz eksi ikiymiş. C sayımız yanında x olmayan sabit terim. O zaman C sayımız ne? üç m eksi üç. Yani yanına şöyle üç m eksi üç yazarsak şurası C, burası B, şurası da A olmuş oldu. Şimdi buna göre hemen formülü uygulayalım. x bir artı x iki eksi b bölü b'miz ne demiştik? Eksi iki demiştik. Bölü a'mız kaç demiştik? A'mız da iki m demiştik. Bunları da sadeleştirirsek şunlar birbirini götürür. Şunlar artıya dönüştü. bir bölü m kalır. Şimdi çarpımını buluyorum. Kökler çarpımını. Kökler çarpımımız da c bölü a'ydı. C'miz üç m eksi üç bölü a'mız neydi? iki m'ydi. Bunu da bu şekilde bırakabiliriz. Evet. İkinci soruma geçiyorum.
Şimdi buradaki soruların hepsi kökler toplamı ve çarpımı ile alakalı. Şu formüller şurada dursun. Şöyle sadece bir belirginleştireyim. Eksi b bölü a ve c bölü a'yı unutmuyoruz. Şimdi ikinci sorumuzda diyor ki bu denk e, şurada bir denklem vermiş. X kare eksi yedi x artı dört eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki. Yani siz bunu çözdüğünüzde x değerlerini x bir ve x iki buluyormuşsunuz. Şimdi bize bu a ifadesinin sonucunu soruyor. Şimdi ben burada bir düzenleme yapıyorum. Burada iki tane terimim var benim. Bu iki terimde ortak ifadeleri yak- yakalamaya çalışıyorum. Şimdi buradan x birden üç tane var. Burada x birden iki tane. x ikiden iki tane, x ikiden üç tane. O zaman ne ortak? Ortak çarpan parantezini alırsam A şıkkını x bir ve x ikiler ortak. Ama kaç tanesi ortak? iki tane, iki tane. İkisinden de ikişer tanesi ortak. Açıyoruz parantezi, kalanları yazıyoruz. Şimdi benim birinci terimimde, yani şurada ne kaldı? üç tane x bir vardı. İkisini başa yazdığıma göre bir tane x bir kaldı. x ikiden hiç kalmadı. Çünkü ikisini de başa yazmıştık. İkinci terime baktığım zaman burada da e, üç tane x iki vardı. Bir tane ikisini başa yazdım. O zaman bir tane x iki kaldı. Bu şekilde ortak parantezi alabilirim. Ve buradan benim karşıma bakın kökler toplamı ve kökler çarpımı geldi. Şunlar çarpım şeklinde. Kökler toplamını biz eksi b bölü a'dan buluyorduk. Eksi b bölü a'yı uygulayacağım. Kökler çarpımını neyden buluyorduk? C bölü a'dan buluyorduk. Ama bir de kareleri var. O zaman şu şekilde karesi yapacağım. Şimdi bu x bir ve x iki hangi denklemin kökleriydi? Yukarıdaki. O zaman buradaki eksi b bölü a ve c bölü a'yı bulacağız. Şimdi c bölü a'mız ne? dört, bir, dört bölü birin karesi çarpı b bölü a'mız ne? B bölü a'mız. B'miz eksi yedi. Bir de formülden geliyor. Artı yedi oldu. X karenin başındaki bir de e, a'mız. Ve şu şekilde on altı çarpı yedi yaptık. O da ne olur? yüz on iki sayısına ulaşırız. Evet. B şıkkına bakalım. Şimdi B şıkkında bakın rasyonel bir ifade var. Biz rasyonel ifadeyi gördüğümüzde öncelikle işlemi yapabilmek için payda eşitlememiz lazım. Burada da o şekilde yapıyoruz. Ben burayı x iki eksi iki ile burayı da x bir eksi iki ile çarparsam paydaları eşitlenir. Şimdi bunları yukarıyla çarpıp bir de aşağıyla çarpıp sonucunu düzenleyelim. x iki eksi iki bir ile çarptım. Şunu da bir ile çarpıyorum. Artı x bir eksi iki şeklinde yazdım. Bölü. Aşağılarda da tek ortak payda da ne yazacağım? x bir eksi iki, x bir, x iki eksi iki.
Şeklinde paydalarını da eşit bir şekilde ortak paydada yazdım. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi bakın x bir ile x ikinin toplamı geldi. E ben bu x bir artı x ikiyi eksi b bölü a'dan bulabiliyordum. Şimdi şöyle bir düzenli haline yazayım. X bir artı x iki eksi dört. Şu ikileri de topladım. Eksi dört bölü. Alt kısım içinde bunu buraya dağıtarak şu şekilde çözümünü yapayım. Sonra buraya düzenli halini yazalım. x bir ile x ikiyi çarptık. x bir x iki eksi iki x bir. Şurayı çarptığımızda eksi iki x iki. iki ile de ikiyi çarptık. Ne oldu? Artı dört. Şimdi burayı bakın buradan da çarpım geldi. Buraya yazıyorum x bir çarpı x iki. Şurayı eksi parantezine eksi iki parantezine alabilirsiniz. X bir artı x iki gelir. Bunu da buraya aynı şekilde yazıyorum. X bir artı x iki diye. Artı bir de yanında ne var? dört var. Eşittir dedik. Şimdi bize toplam ve bakın çarpım lazım. Ee, ne bulmuştuk biz toplamı? X kare eksi yedi x artı dört denkleminin kökleri olduğu için x bir ve x iki. Bu denklemde biz e, eksi b bölü a'yı yani kökler toplamını e, yedi bulmuştuk. Eksi b bölü a'dan çarpımı ne bulmuştuk? Onu da dört bulmuştuk. dört bölü birden dört bulmuştuk. Şimdi bunları yerleştiriyorum. Toplamın yerine ne yazıyorum? yedi yazıyorum. Bir de yanında dört var. Bölü. Bakın burada bir çarpım var. Çarpımın yerine dört yazıyorum. Çarpımı dörttü çünkü. Şuradaki toplamın yerine yine yedi yazacağım. Başında bir eksi iki var. Çarpı yedi artı bir de dördümüz var. Son olarak o zaman yediden dört çıktı. üç bölü. Şurası on dört. Eksi on dört. Şurası da sekiz. Burası da ne olur? Eksi on, eksi, eksi altı, bir saniye yazamadım. Eksi altı olarak bulduk. Bunu da sadeleştirirsek eksi bir bölü iki olarak sonuca ulaşabiliriz. Yani öyle bir düzenliyoruz ki içinden toplam ve çarpım çıkıyor. Onu da denklemden zaten cevabını bildiğimiz için hemen yerleştiriyoruz. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Şöyle silelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi üçüncü sorumuzda bize yine bir denklem vermiş. İkinci dereceden m'li bir denklem vermiş. Bu denkleminin kökleri arasında diyor x iki eşittir bir bölü x bir ve böyle bir eşitlik vardır diyor. Buna göre x bir artı x iki kaçtır diye soruyor. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda bakalım ne çıkıyor. X iki eşittir bir bölü x bir ifadesini içler dışlar çarpımı yaparsam x bir ile x ikinin çarpımı bir çıkıyor. Şimdi x bir ve x iki kökler çarpımı nasıl buluyorduk biz? C bölü A'dan buluyorduk. O zaman buradan ne sonuç çıkıyor? C bölü A'nın bir olduğu sonucu çıkıyor. Yani kökler çarpımı birmiş.
E şimdi biz denklemimize bakalım. Denklemimizde C neydi? Şuradaki yanında x olmayan terimdi. Burası C. Şurası bizim B'miz. X karenin başındaki de A'mız. Şimdi C'miz neymiş? M artı bir. Şurada eksi var mı? Şöyle bir daha açayım. Evet, artı M artı birmiş. Bölü A'mız ne? iki M eksi bir. Onun sonucunda ne diye vermiş bize? bir diye vermiş. Şimdi ben buradan içler dışlar çarpımı yapıp M'yi bulabilirim. Ne olur? iki M eksi bir eşittir M artı birden M eşittir iki çıkar. Şimdi M'miz iki ise eğer, o zaman biz M'yi götürüp denklemde yerine yazarsak denklemimize ulaşırız. Bütün M'lerin yerine şurada ne yazıyorum? iki yazıyorum. iki kere iki dört, üç çıkardım. bir çıkardım. üç x kare geldi. Eksi. ikiden üç çıktı. Eksi bir. Bir eksi de burada var. Artı bir x geldi. Şuradan da iki yazarsam m artı birden üç eşittir sıfır. İşte bizim denklemimiz buymuş. E şimdi ben bu denklemi biliyorsam kökler toplamını çok rahat bulurum. x bir artı x ikiyi neyden buluyorduk? Eksi b bölü a'dan buluyorduk. B'miz ne burada? bir. Eksi bir yazıyorum. Formülden gelen bir eksi var. A'mız kaç? üç. O zaman kökler toplamı da neymiş? Eksi bir bölü üçmüş. Üçüncü soruda. Evet, dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda diyor ki aşağıdaki birinci sütunda çözüm kümeleri verilen denklemleri ikinci sütundan bulup eşleştiriniz diyor. Şimdi burada üç tane sonuç var. Burada beş tane denklem var. Şimdi üç tanesi bunlara uygunmuş demek ki. Ee, şöyle yapalım. Ee, şöyle en sondan başlıyorum. Çünkü cevaplar burada. Sadece onları yapmak istiyorum. X kare artı dört x artı dört eşittir sıfır. Şimdi biz ikinci dereceden bir denklem eğer çarpanlarına ayrılıyorsa hiç deltayı kullanmadan direkt çözümüne ulaşabiliyorduk. Bu ne? Bir tam kare özdeşliği. Burası x, burası iki diye yazarsak iki katını aldığımızda bakın dört x'i vermiş. O zaman burası x artı ikinin karesinin açılımı. O zaman buradan burayı sıfıra eşitlediğimde x net gelecek. X artı iki eşittir sıfırdan x eksi iki gelecek. Demek ki bunun cevabı çözüm kümesi neymiş? Eksi ikiymiş. O zaman bunu buraya eşleyebiliriz. Sonra dördüncü şeye bakıyoruz.
Dördüncü denklemimize bakıyoruz. Orada ne diyor? X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır diyor. Bakalım çarpanlarına ayrılıyor mu? üç kere iki altı, eksi altı olması için buna eksi koydum, buna artı koydum. Topladığımda da eksi biri verdi. üç eksi iki x artı iki eşittir sıfırdan. Her ikisini de sıfıra eşitliyorum. Buradan x üç geliyor. Buradan da x eksi iki geliyor. O zaman bunun çözüm kümesi eksi ikiye üç. O da A şıkkına denk geldi. O zaman şunun cevabı da bu. Ve şimdi şu üçüncü denklemimize bakalım. Şimdi üçüncü denklemi buraya yazdığımda x kare eksi iki x eksi on bir eşittir sıfır diye yazdım. Şimdi bunu çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. on bir ve bir geliyor. Topladığımda eksi ikiyi vermiyor kesinlikle. İşte böyle çarpanlarını ayıramadığım zaman ne yapacağım? Delta'yı kullanacağım. Delta'mız neydi? Delta b kare eksi dört a c bize köklerin varlığından haberdar ediyordu. Yani bir kök mü var, iki kök mü var? Bunu bildiriyordu. Delta'nın sıfırdan büyük mü küçük mü olduğuna bakıyorduk. Eşit mi diye bakıyorduk. B'miz eksi iki, karesini aldığımda dört. dört çarpı A'mız bir, C'miz de eksi on bir. Buradan dört, eksi ile eksiyi çarptım artı, çarptığımızda kırk dört ve toplamı ne çıktı? kırk sekiz. Pozitif bir sayı çıktığına göre delta sıfırdan büyükse ne yapıyorduk? Farklı iki tane kök vardı. iki kök var diyorduk. Şimdi onu da nasıl buluyorduk? Birinci kökü eksi b artı kök delta bölü iki a formülünden buluyorduk. Eksi b, b'miz ne? Eksi iki. Bir de eksi burada var. Artı iki artı kök kırk sekiz. Deltamızı kırk sekiz bulmuştuk. iki çarpı a'dan şu şekilde yazdık. Şimdi kırk sekiz dışarıya nasıl çıkar kök dışına? kırk sekiz sayısı on altı ile üçün çarpımı. on altı dışarı dört diye çıkar. üç içeride kalır. Şimdi yazıyorum ifadeyi. iki artı dört kök üç bölü iki şeklinde çıkardım. Şimdi bu iki hem buna hem buna etki edecek. Yani hem iki hem dörde etki edecek. Sadeleştirdiğimde bir artı iki kök üç olur. Şimdi birinci kökümüz bir artı iki kök üç ise ikinci kökümüz aynısının burası eksili olanında delta'nın önüne eksi koyuyorduk. O zaman bu da C şıkkını verdi. O zaman üçte hangisiymiş? Ee, de çözüm kümesi C şıkkınınmış. Diğerlerinki de farklı sonuçlar çıkıyor. Buradan cevabı yok. Onunla ilgili daha önce alıştırmalarda sorular çözmüştük. O yüzden geçiyorum. Evet, beşinci sorumuzdayız. Beşinci sorumuzda x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denkleminin köklerinin x bir ve x iki olduğunu söylüyor.
Şimdi şu x bir ve x iki bunlara aitmiş. Şimdi biz buradan önce soruyu okumadan şunu yapalım. x bir ile x ikinin toplamı ne bu denkleme göre? Eksi b bölü a'dan dört bölü birden dört olur. Peki köklerin çarpımı ne? Ee, o da c bölü a'dan bire eşit olur. Kökler toplamı dört, kökler çarpımı bir. Ee, bu x bir ve x iki buna aitmiş. Şimdi bize bir kök daha vermiş. Şunu ve şunu vermiş. Bunlar da başka bir ikinci dereceden denkleme aitmiş. İşte bu ikinci dereceden denklemi bize bulmamızı istiyor. Şimdi biz ikinci dereceden denklemin köklerini bilirsek eğer şu şekilde yazabiliyoruz. X kare eksi o köklerin, o bilmediğimiz köklerin toplamı çarpı x artı bilmediğimiz köklerin çarpımını da buraya yazacağız, eşittir sıfır. Yani biz şu anda şu bilmediğimiz soru işareti e, olan kökleri toplayacağız. Buraya t'nin yerine çarpacağız, ç yerine yazacağız. Şimdi ben bu soru işareti dediğimiz kökleri nasıl bulacağım? Burada e, x kare eksi dört x artı birden faydalanacağım. Çünkü aynı x bir ve x iki burada da geçiyor. Adı geçiyor. O zaman ne yapalım? Önce burayı bir düzenleyelim. Ee, şurayı şöyle payda eşitlersek şu ilk soru işareti ol, olan yeri, burası ne olur? x bir çarpı x iki artı bir bölü x iki olur. Şimdi x bir ile x ikinin çarpımına ne dedik biraz önce? bir dedik. bir, bir daha iki bölü x iki. Yani yeni denklemimizin birinci kökü bu. Bu da ikinci kökü şuradaki. Onu da düzenleyelim hemen. Bu da ne olur? Şöyle çarptığımda x bir çarpı x iki artı bir bölü x bir olur. Ee, buradan yine kökler çarpımı bir geldi. bir, bir daha iki bölü x bir. Bu da ikinci e, kökümüz. Yeni oluşturacağımız denklemin birinci ve ikinci kökünü bulduk. Şimdi ben bunları toplayacağım. Bakın toplayıp bu T harfini bulursam toplamını buraya yazacağım. Ç, sonra bunları çarpıp da Ç harfini yerine yazdığımda denklem oluşacak. Şimdi önce T harfini arıyorum. Yani bu iki kökü topluyorum. iki bölü x bir artı iki bölü x iki diyorum. Bunu nasıl toplarım? Payda eşitleyerek toplarım. Buraya x iki, buraya x bir. Çarptığımda iki x iki artı iki x bir bölü x bir çarpı x iki. Bakın iki x bir x iki, x bir ile x ikinin toplamına burada ne bulmuştuk? dört bulmuştuk. Bir de iki ile çarparsak ne olur? sekiz olur. Çarpımı ne bulmuştuk? bir bulmuştuk. O zaman ne oldu? sekiz oldu. Bizim T harfimiz sekiz oldu. T'yi bulduk. Şimdi Ç'yi de bulursak soruyu çözmüş olacağız. Ç'yi nasıl bulacağım? İşte o köklerimizi bu sefer çarpıyorum. iki x bir ile iki x ikiyi çarparsam dört bölü x bir x iki olur. E, x bir ile x ikiyi de bir diye hesaplamıştık. O zaman dört bölü birden Ç de dört çıktı.
Şimdi ne yapalım? Götürelim T gördüğümüz yere. Şurada bir şöyle açayım yer. Bakın x kareyi yazıyorum. E, T harfini sekiz bulduk. Ç harfini de dört bulduk. Dolayısıyla bizim ikinci dereceden yeni denklemimiz buymuş. Evet, buradaki sorularımız da bitti. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.